Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Dubai Chocolate deneyeceğiz. O zaman videomuza geçelim mi? Geçelim. Şimdi paketini açıyoruz arkadaşlar. Allah. <laughs> Nazar değdi. Böyle.
Arkadaşlar burada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Şimdi açıyorum arkadaşlar ama bir türlü yırtamadım ben bunu. <laughs> Böyle. Böyle. Dur, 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 dur. Kırıyoruz. Yamuk bölündü. <laughs> Böyle.
Şu tarafını ben yiyeyim.
Tamam. Sen niye Allah bölünüyor arıyor bu. Biz bunları paylaşıp geliyoruz. Arkadaşlar şimdi tadım yapacağız. Böyle. Bu arada içi çok kuru bunun. Yani sahte satmışlar direkt. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.